Salepçioğlu İş Hanı on yedi Aralık'ta ihaleyle satışa çıkarılıyor.
Salepçioğlu İş Hanı esnafı bu süreçte büyük bir hukuk mücadelesiyle kendi ekmeğini, kendi rızkını, kendi derdini savunmaya devam ediyor.
İzmir'in tarihi Kemeraltı Çarşısı'nda bulunan handa yüz elli dükkan var. altı yüz çalışan buradan evine ekmek götürüyor. Salepçioğlu İş Merkezi Vakıflar Genel Müdürlüğü'nce otuz yıllığına kiralanması için ihaleye çıkarılıyor.
Maalesef Vakıflar Genel Müdürlüğü şüpheli işlerde ismi anılmaya başlandı. İşte Salepçioğlu İş Hanı da bu şüpheli konulardan bir tanesi.
Esnaf tüm yasal haklarını sonuna kadar kullanacak. Ne var ne yok İzmir Dijital Medya İmtiyaz sahibi Muhammed Çopur esnafın hukuk mücadelesi başlatacağını açıkladı.
Esnafın gözünün yaşına bakmadan, ekonomik duruma bakmadan, ülkenin içinde bulunmuş olduğu zorlu şartlara bakmadan esnafa çıkacaksınız diye onları kapı dışarı etmeye karar vermişti.
İhalenin ilan edilmesiyle birlikte dikkatler ihalenin şartnamesine ve sürecine odaklandı. Esnafın endişesi ihalenin adrese teslim bir proje olduğu yönünde. Özellikle Tarkem'in adı sıklıkla geçiyor.
Tarkem denilen Tarihi Kemeraltı Anonim Şirketi adında bir şirket bu bölgede uzun süredir konuşulan bir şirket. Bu süreçte esnafın karşısına hep bu şirketin ismi çıkmıştı. İsrail'in iskan politikalarına hizmet eden İsrailli bir ekibin Tarkem gibi kurum ve kuruluşları da kullanarak İzmir'de Kemeraltı'nda bazı plan, program ve projeler geliştirdiği öne sürülüyor.
Tarkem geçen haftalarda içerisindeki Mossad ajanlarıyla gündeme gelmişti.
O Tarkem denen karanlık İsrail bağlantılı içinde doğrudan doğruya Mossad'ın ve İsrail'in bir girişimi söz konusu.
İhalenin şartnamesinde iş hanının turizm tesisi ve ticarethane olarak kullanılabileceği belirtiliyor. Bu da iş hanının otel olarak kullanılmasının önünü açıyor. Ancak esnaf bu planın tamamen rant odaklı olduğunu, tarihi çarşıyı ve mevcut ticari hayatı yok edeceğini savunuyor.